Hmm. Evet, Adnan Ziyagil nereden buluyordu parayı?
Buldum. Şu an bunu çözdüm. Bihter gibi gençlerle evlenip yeğenlerine pazarlıyor.
Şerefsizim aklıma gelmişti. <laughs>
Mi? Resimli radyo mu? Yaptılar mı sonunda? Şerefsizim benim aklıma gelmişti gerçek. Yürü.
SİNİRÖTESİ kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Orhan.
Ben Samet.
Bugün sizlerle Adnan Ziyagil'in parasının kaynağını konuşacağız. Geçen bölümde Fatma Gül'ün suçunu çözmüştük. Böylesi daha güzelmiş be.
<laughs> Adnan Ziyagil mi?
Oğlum parası var. Ama ne yaptığı belli değil.
Tamam da oğlum adam pezevenkse bize ne? Allah Allah.
Hayır, o paranın nereden geldiğini söylemesi lazım bana.
Ben söyledim arada da sen kaçırdın orayı.
Benim. Neyse hadi gidip ölelim.
Beni takip ediyordun değil mi? <laughs> Direkt atladım lönk diye.
Kim nereye işaretledi? Sen mi işaretledin ben mi?
Ben hiçbir yeri işaretlemedim, atlıyorum öyle.
Ha, yanlışlıkla ben işaretledim. Yanlışlıkla.
Oğlum bak, benim abim bordo bereli, tamam mı? Bu oyunda ben süperim. <laughs> üç aydır daha havuzdan çıkmadı olan. <laughs>
Gerçi suyun üstünde ters bir şekilde duruyor ama kesinlikle nefes tutuyordur.
Valla suyun üstünde en fazla bir saat öyle ters durabilirsin hacı, onu da diyeyim yani. Çok zor çünkü.
Sonrası?
Sonrasında yorulursun yani bu.
Ha mal. Ben orada dedim ki öldü artık, gitti.
Balık mı lan bu?
Burada adam var bir tane dolanıyor buralarda. Ama benden...
Bizim bir balık vardı. Karnı acıkmış, kafadan dolanıyordu. Yemi attım. Sonra yan gelip yattı ya. <laughs> Ne kadar çok yediyse.
Lan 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 lan. Zevkine düşkün demek ki, ben öleceğim, gelsene.
Geleyim.
Ay öldürdüm mü yanlışlıkla onu?
Düşmanla çarpışıyor dedi de hiçbir yazı çıkmadı öldürdüğüne dair.
Adam yok oldu.
Ha adam.
Oradaysa öldü. O mu la?
Ne bileyim oğlum, bu tarafta bir tane adam var.
Yaptığın ayıp ya. Beleş kile çöktü.
Bu ne lan?
Beleşçi pezovenk.
Havai fişek yokmuş.
Havai çiçek.
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Sırası mı bunun? Bunu mu tartışalım şimdi?
<laughs> Bence tam sırası. Hadi tartışalım. Neyi tartışıyoruz?
Bu ne işe yarıyor?
Oğlum bize araç lazım.
Bir şey... Aa, bir şey yaptı hacı.
Bilmiyorum da bir kırmızı ışık çıktı.
Ne yapıyor?
Çat.
Düşmanları mı seçti? Ne yaptı?
Düşman var.
Sıkmıyor lan bu silah.
Baydım birini. Boş.
Onu ben baydım.
Ben baydım lan.
Farklı düşmanlar <laughs> demek ki.
Aynen bayağı uzakmışık birbirimize.
Abi düşmanları mı işaretliyor acaba? Çünkü öyleyse bayağı kral hareket.
Yok lan, daha yeni beni de işaretledi o.
Demek ki düşmansın sana. Gel buraya, sıçtım abi.
Gel. Oğlum bana bir Kar doksan sekiz buçuk lazım bana.
Benim sağ bana
Bulabilirsen versene.
bunda var mıydı lan?
Yok.
Tamam o zaman kesin bulurum.
<laughs>
Oğlum yapacağınız yola tüküreyim, bir gelsene.
Hayır.
Gel lan işte mal salaklar merdivensiz yapmışlar. Üstüne daha düz yol yapmışlar.
Oğlum hadi la, araç bulat da kaçak buralarda.
Bul. Aha şey var. Şu öcü var savaşmalık. Kaç yaşına geldim daha öcü diyorum.
Hmm. <laughs> Öcü adamdır.
Ulan on altı yaşında adamsın.
Kaç yaşındasın sen?
on dokuz.
Ulan on altı yaşında adamsın. Ben sana kimi soruyor muyum? <laughs> Dur lan. Dur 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 dur. Oğlum, adam var adam var.
Batırdın ya.
Oğlum bunda da niyeyse her adama bir şarjör gidiyor. <laughs>
Keskin nişancısına sinir oldum ben ya.
Keskin nişancısı hiç iyi değil bu oyun.
Mal yemin ediyorum. P U B G'de elime geçecek ki öyle. Oo.
Onun yakından hiç vuramıyor ha. Dürbün, no scope hiç yok.
Skoplusunda hayır yok ki. Onda olsun. Oğlum bana sağlık şey adam var. Al onu. Benim adam dondu Samet. Ne yapacağız?
Arkadan dürtükleyecek. Ne ne oğlum? Oğlum can şeysi var ya, veriyor ya başta.
Fitil buldum. Oyun, oyundan attı. Komple oyundan attı beni.
Ay maşallah. Ben gideyim de bir araba bulayım da geleyim o zaman.
Ben ne yapacaksın, evin içinden beni mi alacaksın?
Oğlum oyuna elbet gelmeyeceksin sen.
İnşallah. Hep başımda dur, beni koru.
Olur.
Masal oku.
Alan gelsin sonra ikimizi de düdüklesin.
Kardeşim öleceksek beraber öleceğiz.
Evet, Adnan Ziyagil nereden buluyordu parayı?
Buldum. Şu an bunu çözdüm. Bihter gibi gençlerle evlenip yeğenlerine pazarlıyor.
Şerefsizim aklıma gelmişti. <laughs>
Kitabı yazarken de böyle mi düşündüler acaba?
Tabii ki hayır. <laughs>
Yazanın adı neydi lan?
Onun öyle bir sordun ki neydi ya?
Namık Fikret Abasyan.
O değil ya.
<laughs> Pardon, Abasyan'ın kitaptı değil mi?
Evet.
Ben unuttum şu an.
Hı hı. Normalde sorsam bir.
Halit Ziya.
Ha, Halit Ziya Uşak. Uşak mıydı?
Uşaklı. Adam niye uşak yaptın ya sen? Ayıp oğlum.
Neydi lan soyadı o?
Uşaklı değil.
Seni vuruyorlar.
Evet. Fark.
Dibinde iki tane adam var lan.
Ama can dolduruyor. Lan bir git. Hı, hadi gidelim. Kaç iki dakika. Boş ver adam.
Dur bir şarjör değiştireyim. Hı.
Kırmızı taraf neredeydi? Bu canavar.
Arka tarafımız. O tarafa gitme la. Alan geliyor o taraf.
Arkaya dönmeye çalışıyorum. Böyle motor kalibresim.
İşte diyorum bu oyunda motor yapamam işte.
Ya yapacağınız motora gider duvara çarpar ölürüm, daha zevkli. Yapayım mı lan?
<laughs> Yapmayanı düdüklesin.
Ölmedik. Buradan sonrasını Samet'in sürüsüyle devam edeceğiz. Çünkü ben kendimi uçumdan atarım bu motoru.
Oğlum bu motor değil bildiğin tır la.
Hacı beni bir binanın üstünde bırak. Keskin nişancılığıyla vurayım adamı. Tamam. Git canavar, gül gibi uyuyan yılan uyan.
Kül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni havalan.
Motor, motor alsa kafana. Bir sus be, bir şarkı söyleme be, bir olayın ciddiyetini kavra.
<laughs> Allah'ını seveyim çok ciddi bir durum.
Peşinde canavar koşuyor, elinde boyundan büyük satırı var.
<laughs>
Daha ne olsun istiyorsun? Bu keskin nişancıya denk gelmiyor söyleyeyim. Ay patladı.
Taramalı alsana sen.
Adam var, adam var.
Adam olduğuna emin misin?
Adamı hallederim ben. Sen öcüyle uğraş. Hay merminin biteceği vakte çık.
Neyse ki adamı ben <laughs> vurdum.
Kardeşim sıktık o kadar ya. Ayıp ya.
Oğlum sen bu öcüye hiç vuramamışsın ki.
Yok lan oğlum. Oğlum bak P U B G'de en azından ilerisine sıktığında şey oluyor. Adam oraya gidince vuruluyor. Geber Allah'ın cezası.
Bas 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 bas. Uçuracak şerefsiz.
Bu ölmez ha bendeki silahla. yirmi mermisi var, o da bitiyor hemen. Şunu bir lootlayayım bakalım ne var. Evet, kaybet. Sinek bir git. Ben bunu yerim şimdi. Ya da o beni yer. Yerim ben bunu.
Çekil, çekil oradan. Arkanda adam var.
Halledilir ya.
İki kişiler ha.
Sen,
Arkasında biri daha var.
tamam sen canavarı hallet. Bak halledildi.
Lan bin oğlum, bin lan, bin lan, bin lan, bin lan. Allah cezanı versin seni.
Bağırma lan, bağırma lan, bağırma lan.
Salak benden izinsiz şarjör değişti.
Oğlum ben birini daha vurmuştum. Kilimi saymamış.
Oğlum dibimde adam var. Al artık şu darı. Al Orhan, vuruldum.
Nasıl vuruldu? Oha bayıldın sen de. Nasıl becerdin onu?
La oğlum adam var dibimde la.
Ay oğlum bu nasıl bir sekişi var bunun? Gel buraya. Oğlum silah dağlar... Lan dondu dondu dondu.
Nereye gidiyor?
Adam silah dağlara taşlara sıkıyor ya. Yetişmez sanki.
Yok lan, bastıktan sonra can düşmüyor.
İşte biz arkadaşımızı koruyoruz yani. Gidip de başkalarının peşinde onu ölüme terk etmiyoruz Samet.
Yani.
Bak aldın ahımı bıraktın beni o gün. Gittin sınıra öldüm. Al.
<laughs>
Daha ne olsun?
Bunu öldürdük müydü la biz? Yok la, daha ölmemiş.
Gelsin ben onu yerim. O da, o da seni yer.
Haydi. <laughs> Niyetim bozdun dayı.
Oo sekiz yaşında evlilik yaşı gelmiş. Demedim.
Kesinlikle öyle bir şey duymadım ben.
Aa onu oraya kim koymuş ya?
sekiz yaşındayı nereden çıkardık lan?
Bilmem.
Oğlum hadi Arabistan'da olsak neyse. Orada evlilik yaşı iki.
Ben de öyle dedim. <laughs> Öyle de deme be.
<laughs>
O kadar deme be.
Motor geliyor mu?
Ne Drop atla bize atla. Samet'in kafasına vurdu drop'u.
Cinderedir cindere. Araç alıyorsan al da gel ya. Hırsız ya.
Oğlum bildiğin tır yapmışlar. Bu hiç motora benzemiyor ki. Motor böyle mi gider ya?
Bıraktım geldim. Samet'i geride.
Bıraktım gittim. Or <laughs> Lan ne oldu lan?
Lan.
Uçtun oğlum. Lan adam var.
Lan. Oğlum böyle bir şey yok. Adama sıktım, dağa taş ne varsa vurdum.
<laughs>
Senin kalibrasyonun
Adam geliyor, adam geliyor, adam.
gelir. Sen sen gelmez misin? Sen onu mu diyordun ya?
Kime diyordun?
Bay öl öldürerek de başkasına gitmesin. Gebersene kardeşim.
Yatağımı bıraktım geride.
Öldü o, öldü.
Adım Feride. <laughs>
<laughs>
Neyse yapmayacağım bunu.
on iki yıl. on iki yıl öldü. Öldü mü? Arkamızda biri daha mı var? Neyse.
Hop.
Şuna mı binsek?
Biniliyor mudur ki?
Bilmem.
Denemeden ne çıkar?
Yani dönmese bile takılırdık be.
Binilmiyor ki oğlum ya.
İçine de mi giremiyorum ha?
Yok.
Üzdün şu an.
O ne lan? Hacı güzel bir sürprizim var.
Neyse buralarda. Nedir nedir? Sezai kupası mı aldın?
Ya.
Ben ben ateş edeyim mi ya?
Hadi bıraktım.
Tankı diyorsan eğer ben ateş.
Öldürme. Hadi çalışıyor oğlum. Ana. <laughs> Fake yedik.
Ya senin yapacağın sürprize. Sıkıldım ben, burada kaldım. Gel ipe binek gel. Gel seni gezdireyim, ipime bindim. İpimle uçağım. Fini. Fini you.
Oraya çıkıyorsun, tankla uçuruyorlar.
Eğlenceli ya da havada vurduğunu düşünsene lan. Ne kral hareketler. Aynı sahneyi Polat Alemdar yapsa on kişi vurur o ipin üstünde.
on kişi mi?
Ha, yapar o. Tek kişiye sıkar on puan alır.
<laughs> Cüneyt Arkın yapsa kaç kişi vurur lan acaba? İki yapmışlığı var, bayağı vuruyor. <laughs>
Yapımcıyı bile öldürür. Çaydanlık şakası. Bunda yatış yok mu? Bakalım arkadaşlar, bakalım Samet beni vuracak mı? Aa, vurdu. <laughs> Ateş ediyorsun. At. Ya bir karar ver.
Şurada tank mı var?
Bilmem var mı?
Bilmiyorum, bir şey var da. Çalışmıyordur ya.
Nerede?
Sağında da çalışmaz.
O çalışmaz o.
Ev. Ev hanımıdır kesin.
Büyük ihtimal. Ama biz buralarda takılak niye araca bindik ki? Sınır burada zaten.
Oğlum ben sırf bu mermili diye bindim.
Çıkalım. Hadi çıkalım şu tepeye.
Bir... Dur lan. <laughs> Yanlış nokta. <laughs> Orhan.
Kalkarken sıçarım. Ha mal ya.
Orhan gidiyorsun sen.
İyi en azından süzülme gücüm var.
<laughs>
Ya geri zekalısın yemin ediyorum.
Lan oğlum. <laughs> Bir baktım uçuyorsun.
P U B G gibi olsa ne halt edecekti?
<laughs> Arabayla atlayacaktım burada. <laughs>
Ben kaldım burada. Tepeyi tırmanamıyorum mal. Sen aşağı gelsen arabayla.
Dolan oğlum etrafı. <laughs> Oğlum şurada ip vardı ya.
Ha.
Dur yapma yapma yapma. Bunun mermisi var işte. Adam gelirse sıkarak bunu.
Mermisini kullan kardeşim. Mermiye lafım yok.
Lan mal öyle yapınca arabayı kullanamıyor.
Evet. Mermisini de mi kullanamıyorum?
Ah.
Ay patladı. Acaba neden patladı? <laughs>
<laughs>
Bak kendi mermin var. Kullan işte. Bu kadar üşengeçlik sen.
Sağ ol ya. Çok açıklayıcı oldu öyle.
Anca hazıra konuyorsunuz. Adam var bir yerde. Var işte kardeşim vur.
Lan sen de mi F P S'tesin yoksa ben kendimi öyle mi ayarladım?
F P S hangisiydi?
Ne birinci şahıs mı? Bu ne lan? E'ye bastım bir şey yaptım.
Yok.
Ha.
Yok ben üç değil.
Ben kendimi öyle ayarlamışım.
Evet.
Müslüman mı lan o? Ha yok değilmiş. Orhan'mış.
Salak. Şu an kendininkine has hasar aldın.
<laughs>
Mal. Ya nerede bu kalan yedi kişi ya?
Gördüm.
Birini gördüm. Ölsene kardeş.
Öldü ya kardeşim.
Kaldı dokuz.
Kaldı mı yedi? Kaldı mı dokuz? Dur lan yedi kalmadı ki. <laughs>
Benim adam dondu mal. Lan dondum kaldım bu.
Hmm.
Oğlum Hacı aldı başını gidiyor, koru bunu. Onun başına bir şey gelmez.
<laughs> Oğlum nereye gidiyorsun lan?
Ne bileyim görmüyorum ki.
Lan Orhan nereye gidiyorsun lan?
Aldı başını gidiyor. Senin ses mi robotlaştı?
Çat.
Bende var mı robotluk?
Şu an yok.
Tamam. Oğlum bu don mal ya. Hah bağlandı.
Ya babaannesiz ya.
Kimi vurdun hayvanat? Oğlum ya. Kaldım burada. Lan bu. Oğlum keskin nişancısı harbi ölü.
Hacı bir kişi karşımda da.
Birini gördüm eve girdi.
O işte karşımdaydı da. Cam basıyordur şimdi iyi bine.
Ama işte internetim
Yok öldü.
internetim olmasa şeylenmeseydi ben ağlardım. Hacı ya tepede kaldım ben.
Hacı yağı mı? En sevdiğim yağ türü. Onda bir patates kızartacaksın.
Sağ ol ya. Tepede kaldım yağlar.
O yağı
Yağcılıkta bir numara.
öyle deyince nedensizce aklıma biri geldi.
Kaldım ben, sen git adamı bul öl. Şimdi kimdi?
Öldü. Kim acaba?
Bilmem. O kaldı mı? Ah binebildim lan.
Adam burada.
Motor bir tek bende mi kasıyor sen?
Neyse ki kazandık. Sende kasıyor, sende bir sıkıntı var demek.
Helal.
Ay aman yarabbim.
Çok hayvan gibi kasıyor yani. O kadar gibi.
Evet bu kadardı. E ne diyorsun, sonlandırak mı?
Kapat gitsin hadi.
Hadi hadi kapat. Oo onu.
Direkt basıyor kapat.
<laughs> Oğlum on altı kilim varmış lan. Ağla Orhan.
Helal lan. Ben, benim kaç lan?
dört.
Vallahi gene iyi benimki. Bu internete gene iyi.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve Orhan'a gider yapmayı unutmazsanız seviniriz. Bay bay.
Ağla Samet ağla.
Yani uzun lafın kısası kardeş payı. Bitmiştir.